Sınav kadar zor mini paragraf denemelerinin dördüncüsüne geldik dostlar. Bu sefer soruları sevgili Erkan Şahin hocamın XX Large paragraf soru bankasından aldım. Tavsiye ederim. İçinde benim de sorularım var. Güzel bir soru bankasıdır. 13 soruluk güzel bir deneme. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Değerli dostlar, ben bu denemenin PDF dosyasını sizle daha önce paylaşmıştım toplulukta. Hatta siz indirip çözdünüz. Şimdi cevaplarınızı kontrol edeceksiniz değil mi? Öyle olmalı. Hocam ben PDF'yi alamadım diyorsanız bu videonun açıklamalar kısmında bir link olacak. Oradan ücretsiz bir şekilde indirip önce kendiniz çözün, sonra benim çözümlerime bakın. 13 tane sorumuz var. Sorular ortanın bir tık üstü. Dolayısıyla bir yanlış size hak veriyorum. Bir yanlış olabilir ama fazlası varsa konuşalım. Haydi bakalım sorularımız gelsin. Evet, birinci sorumuz bir yeni nesil soru dostlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kuru, gelenek, yüklenmek sözcükleri belirtilen anlamları karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Bu benim sorum. Kuru, gelenek, yüklenmek. Kuru, duygudan ve akıcılıktan uzak. Gelenek, öteden beri yapıla gelen şeyler, alışkanlıklar. Yüklenmek, bir şeyi yapmayı üstüne almak, üstlenmek manasında. Eliye eliye gideceğiz. Şiir, Tanzimat'tan sonra bile uzun süre düz yazının işini yüklenmeye hevesli görünür. Yani bir şeyi yapmayı üstüne almak. Süssüz düz yazı kuru geldiğinden, yani duygudan ve akıcılıktan uzak geldiğinden midir? Yoksa şiir düz yazıdan daha kolay bilindiğinden mi? Bir takım fikirlerin yıllar sonra bile şiirle anlatılması geleneğinden bir türlü vazgeçilemez. Gelenek, öteden beri yapıla gelen şeyler, alışkanlıklar. Bakın üçü de karşıladı. Cevabımız muhtemelen Adana olacak. Devam edelim. Fecraati sanatçıları Servet Fünunculara fazlaca yüklenmiş, yani fazlaca eleştirmiş. Daha buradan gitti. Evet, geçelim. Tanzimat sanatçıları zaman zaman kuru sözlerle, evet olabilir. Divan şiir geleneğini eleştirseler de olabilir. Batı edebiyatı yolunda ciddi emek harcamışlar. Bu bakımdan divan şiirine bu kadar yüklenmeleri, yani eleştirmeleri, bunu da geçtim. Pir Sultan Abdal şiirlerinde tasavvuf konusunu işlese de kuru bir öğreticiliğe düşmemiş. Evet, şiirlerinde Allah aşkını yüklenmekle, yani anlatmakla değil mi? Dolayısıyla buradaki yüklenmek gider. Birlikte onları lirik yönden de beslemiş. Böylece halk şiiri geleneği içinde, tamam, hepsi doğru ama yüklenmek sözcüğünden eleyeceğiz bunu. Mehmet Akif Ersoy yüklendiği misyon gereği eyvallah. Anadolu'nun kuru topraklarını derken kuru, duygudan uzak, akıcılıktan uzak mı? Hayır tabii ki. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki gelsin ikinci sorumuz.
Verilen ikinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yine bir yeni nesil soru. Şimdi akıllı kentin en önemli aktörü olarak vatandaşların akıllı, bilinçli ve kaliteli sosyal sermayeye sahip olmaları gerekir. Yeterlilik seviyesi, hayat boyu öğrenme eğilimi, toplumsal ve etnik çeşitlilik, esneklik, yaratıcılık, açık fikirlilik, toplumsal yaşama katılım, akıllı vatandaş bileşeninin özellikleri arasında değerlendirmektedir. Evet, burada akıllı vatandaştan bahsetti. İkinci kısımda akıllı vatandaşın ne gibi özelliklere sahip olduğundan bahsetti. Gelin bir bakalım. Birinci cümlede ifade edilen gerekliliğin nedeni belirtilmektedir değil. Birinci cümlede bahsedilen yerin özelliklerini ifade etmektedir. Yerin bir mekan var mıydı? Dursun ama yine de. Birinci cümlede yapılan saptamayı farklı bir bakış açısıyla ele almak, farklı bir bakış açısı yok. Birinci cümlede karşılaştırmaya konu olan kavramın neydi bu? Akıllı, akıllı vatandaş değil mi? Kavramın niteliklerinden söz etmektedir. Neymiş nitelikler? Eğilim, etnik çeşitlilik, esneklik, yaratıcılık vesaire. Evet, cevabımız bu olacak. Birinci cümlede söylenenlere zıt bir şeyi ortaya koymaktadır. Böyle bir şey yok. Bunu da eleyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin üçüncü sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Açıklama demiş hocam, örneklendirme, tanımlama, karşılaştırma, tanık gösterme. Milankoviç'i bilim tarihinin önemli bir köşesine yerleştiren başarısı, iklim dinamiklerinin matematiksel olarak anlaşılmasında yarattığı devrimdir. Yaptığı çalışmalar yalnız dünyaya değil, dünya dışı gezegenlere de uygulanabilir niteliktedir. Güneş sisteminin iç gezegenlerinin üst atmosferdeki sıcaklık ölçümlerine, diğer dış gezegenlerin ise, şurada bir karşılaştırma var, atmosfer kalınlıklarına dayanan gezegensel klimatolojinin iklim bilimi kurucusu olmuştu. Bak, şu cümlede söylediğini bu cümlede örneklendirdi. Dolayısıyla şuradan itibaren bir elememizi yapalım bakalım neler gidecek. Şimdi şuraya kadar bir açıklama var. Evet, A'yı bir eleyelim. Örnekleme yaptı, eleyelim. Karşılaştırma gördük ama bak, bilinen çalışması, en bilinen çalışması, açık bir karşılaştırma var. Bunu eleyelim, kaldı iki tane. En bilinen çalışması ise bin yılları bulan periyotlarla yaşanan uzun dönem iklim değişikliklerine aslında dünyamızın yine bin yılları bulan periyotlarla yaptığı Milankoviç döngü hareketlerinin neden olduğunu matematiksel olarak göstermesidir. Dünyanın yaşadığı bu uzun dönem iklim değişikliklerine buz çağları denir. Buz çağı nedir? Bu soruya cevap verdim hocam. Evet. O zaman tanık gösterme yoktur belli ki. Jeolojik veriler sayesinde geçmişte ne zaman yaşadığını bilebildiğimiz bu çağların Milankoviç tarafından hangi etmenlere bağlı olduğunun açıklanabilmesi, insanlığın gelecek buz çağına daha ne kadar zamanı kaldığını bilebilmesini sağlamıştır. Evet, herhangi bir yerde bir kişiyi kendimize tanık göstermedik. O halde cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin dördüncü sorumuz hocam. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır?
Türk kadınlarının en büyük süsü Türkiye'ye ait oluşlarıdır bence de. Bana öyle geliyor ki onlar süslenmek için elmas, zümrüt takınmıyorlar. Belki o taşları üzerlerinde taşımakla süslemiş, kıymetlendirmiş oluyorlar. Çünkü her Türk kadını canlı bir inci ve paha biçilmez bir pırlantadır kesinlikle. Her kadın para sahibi olabilir, birçok elmas edinebilir. Elmasa ışık veren Türk kadını ancak Türkiye'de vardır. Bak şimdi hocam. Çünkü her Türk kadını canlı bir inci ve paha biçilmez bir pırlantadır. Niye? Elmasa ışık veren Türk kadını ancak Türkiye'de vardır. Eyvallah. Bak 6. cümle 4. cümlenin mis gibi devamı. 5. cümlede her kadın para sahibi olabilir, birçok elmas edinebilir. Konuyu burada birazcık saptırdı. 5'te düşüncenin akışı bozuldu. 6'da 4'ün devamı. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 5. soruya. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Dikkat. Parmak izi 100 yılı aşkın bir süredir kimlik saptama amacıyla kullanılmaktadır. Kullanılsın. Parmak izleri kimlik saptamada yaygın olarak kullanılan fiziksel özelliklerdir. Ne güzel. Diğer fiziksel özelliklere göre parmak izi en güvenilir yöntemdir. Her insanın 10 parmağının her biri birbirinden farklıdır. Hatta ikizlerin bile parmak izleri bir takım benzerlikler dışında tamamen aynı değildir. Parmak izinin biçimini ve karakteristik özelliğini değiştirmek de mümkün değildir. Parmak izlerinin arşivlenmesi zor bir iştir ve fakat günümüzde yüksek kapasiteli bilgisayarlar var olduğu için milyonlarca parmak izini depolamak çok basitleştirilmiştir. Şimdi konu ne oldu hocam? Parmak izini depolamak. Parmak izini depolamada olduğu gibi parmak izini teşhis etmek de aynı derece basitleştirilmiştir. Evet, şu 5. cümleden itibaren parmak izini depolama konusuna geçildi artık. Yeni bir konuya geçildi. Oysa yukarıda parmak izinin ne olduğu, özellikleri falan anlatılıyordu. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin 6. sorumuz. Dikkat, dikkat, dikkat. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine kurban olayım? Buna dikkat. Tamam? Yerlerden hangisine? Yani şu parantezin içine sokuşturacaksınız cümleyi, tamam mı? Bu en açık şekilde şairin şiirleriyle kişisel yaşantısı arasındaki ilişkide görülebilir. Bu ne? Bir şey var demek ki. Bu şey en açık şekilde şairin şiirleriyle kişisel yaşantısı arasındaki ilişkide görülebilir. Evet, ipucunu yaptım, aldım, kafamda özetledim, yukarıya çıkalım şimdi. Edebiyat ürünleri tarihsel toplumsal dünyada ortaya çıkan değişimi yansıtırlar. Bu değişimin tanıklığını yaparlar. Bu tanıklık, evet 2, 1'in devamı. Bu tanıklık yalnız toplumsal yaşamda olup bitenlerle sınırlı kalmaz. İçsel yaşamı da içine alır. Zira 3-2'nin devamı, edebiyat insanın ruhsal yaşamını ve bu yaşamın yasalarını da sergiler. Çok güzel. Bu ilişki, dur bakalım, ilişki, ilişki, ilişki şuradaydı değil mi? Bak şimdi dikkat.
Zira edebiyat insanın ruhsal yaşamını ve yaşamın yasalarını da sergiler. Bu en açık şekilde şairlerin şiirleriyle kişisel yaşantısı arasındaki ilişkide görülebilir. Bu ilişki yoluyla varoluş şiire, bak şiir de gelmeye başladı, ve edebiyata, edebiyat ve şiir de varoluşa karışır. Edebiyat ürünü bir çağın, bir dönemin, bir yaşantının tanıklığını yapar demiş hocam. Tamam, anladık nereden itibaren geleceğini. Şimdi şurada şu parantezin içine girecek hocam. Ki şu da onun devamı olsun değil mi? O zaman 4'ün olduğu yere, yani şu iki parantezin arasına 4, evet cevabımız yine D seçeneği olacaktır değil mi? Sonrasında bu ilişki diyor. Evet, ilişki de görülebilir bu ilişki. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Ben bile korkuyorum bu sorulardan. Evet, bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi aman dikkat getirilemez? Denilebilir ki insanların çoğu müzik dinler ama beste yapan azdır. Biz her müzik dinleyenden beste yapmasını nasıl istemiyorsak, her okuyandan ve özellikle bilgi, görgü, kültür ve birikim sahibi olanlardan da yazı yazmalarını bekleyemeyiz. Ama bir de şöyle düşünelim. İçinde şaheser şarkılar duyup bunları notaya, büyük lirizm ve şiiriyet yaşayıp biçime, büyük romanlar kurup yazıya dökmeyen insanların çekip gitmeleri büyük kayıp değil midir? Adam üzülüyor ya, diyor içinde bir sürü cevher varsa öldü gitti adam, belki de ne güzel şeyler yazacaktı. Şimdi insan yazabilecekken yazmamışsa geride kalanların çok şey yitirmesine sebep olmuştur. Bak bu gelir. Her insan içinde yaratıcılık taşımasa da yaratıcılık taşıyanlar eser vermelidir. Çünkü ölüp gidecek, onunla birlikte gidecek her şey. Deha, dehasını göstermek istemiyorsa bunda toplumun da suçu vardır. Abi ne alakası var şimdi? Değil mi? Yani parçayla hiç alakası yok. Sanatçı üretebileceğini üretmeden ölmüşse içim yanar, üretsin öyle gitsin. Zekanın vergisi verilmemişse sahip olunan zeka kendine ihanet etmiştir. Hocam konuyla alakası yok gibi. Evet ama bu bir örnek. Örnek olarak bu örneği vererek bitirebiliriz mesela. Zekanın vergisi verilmemişse, yani bildiklerini aktarmamışsa onun zekasına, kendi zekasına ihanet etmiş demektir. Ama deha dehasını göstermek istemiyorsa bunda toplumun da suçu vardır. Abi toplumu niye suçladık şimdi? Tamam, her konuda toplumu suçluyoruz da bu konuda <laughs> suçlu olduklarını söyleyemeyiz. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin 8. sorumuz. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi kurumların isteyeceği bir durum değildir? Seçenekler kısaymış. Herkesin kendilerine bağımlı olması, insanların insani sorumluluktan kaçınması, insanların birbiriyle dayanışma içinde olması, her türlü tasarrufun kendilerince yapılması, kendilerini yücelterek mecburiyetlerin doğması. Hocam Allah aşkına paragrafı paragrafı bağımsız bir düşün. Şu seçeneklere bir bak. Bak dikkat et şu C seçeneğine, insanların birbiriyle dayanışma içinde olması.
Diğerlerine göre biraz farklı değil mi? Diğerlerinde bak kendilerine birbirlerine bağımlı olmak, insani sorumluluktan kaçmak, her türlü tasarrufu iş yerine vermek, kendilerini yüceltmek falan hep böyle insanın dışında bir şeyleri yüceltirken bu insanla alakalı iyi bir şey bak. Şimdi bir paragrafa çıkalım. Günümüzde insanın hayrına bir şey yapması istenmiyor. Hakikaten de öyle. Bunu birazcık büyüdüğünüzde anlayacaksınız. Özellikle profesyonel hayatta. Herkesin kendi içinde kendine yetmesi isteniyor. Artık insan insandan bir şey ummuyor. Çünkü kurumlar en insani ihtiyaçların karşılandığı yer haline geldi. Bununla birlikte kurumlar ihtiyaçları masumca gidermiyor. İnsanın sisteme kölece mecburiyeti ve katkısı oranında ihtiyacını gidereceğini sadece vaat ediyor. İhtiyaçların piyasası kurumların pazarında satılıyor. Mecburi özgürlük de kurumlar eliyle dayatılıyor. Ok işaretlerini takip ederek ulaşacağımız özgürlük parlatılıp paketlenmiş, piyasa sınırları içerisinde tasarlanıp hazırlanmış ve ucuz bir vaat şeklinde sunuluyor insanlara. Evet, tam bir özel sektör özeti oldu bu paragraf. Evet, herkesin kendilerine bağımlı olmasını ister mi kurumlar? İster. İnsanların insani sorumluluklardan kaçınmasını ister mi? İster. Her türlü tasarrufun kendilerince yapılması tabii ki. Kendilerini yüceltecek mecburiyetlerin de olması elbette ama insanların birbiriyle dayanışmasını ister mi? İstemez. Eğer insanlar birbiriyle dayanışırsa o zaman kendisine gerek kalmayacağı ortaya çıkar. Peki gelelim 9. soruya. Bu parçaya göre okuduğunu yeniden yazabilen okur, çok güzel bir soru. Olabilme özellikleri arasında ifadelerinden hangileri yoktur? Benim sorum bu. Her okur yazarıyla hesaplaşır. Yazarla hesaplaşırken kendi kendiyle de hesaplaşır. Durun, her okur değil. Okuduğunu yeniden yazabilen okur. Ha, demek ki şunları okuduğunu yeniden yazabilen yapıyor. Tamam. Bunun için de metni yüreğinde duymalıdır. İnsan metni yüreğinde duyamıyorsa, onu yeniden anlamlandıramıyorsa, her okuyuşta başka anlamlar, başka tatlar almıyorsa bu nice okumaktır. O zaman boynuna bir taş bağla, at kendini Sarayburnu'ndan denize. Okuduğunu yeniden yazabilen okur olabilmek için. Şimdi okuduklarını bütünüyle hissedecek mi hocam? Yüreğinde duyacaktı. Okuduklarına kendinden bir şeyler katabilecek mi? Anlamlandıracak, anlamlar katacaktı. Okuduklarından hareketle yeni eserler yazacak mı? Dur canım, o kadarını da istemedik. Evet, hangisi yoktur? 3 numara cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin 10. sorumuz. Bu parçaya göre Neşet Ertaş'ı gerçek halk sanatçısı yapan özellik aşağıdakilerden hangisidir? Çok da severim kendisini. Gerçek halk sanatçılarının pek çoğunda görülen, evet geliyor, okuduğu eseri her seferinde bir başka tarzda yeniden yorumlama yeteneği. Buymuş zaten, anladık. Neşet Ertaş'ta en ileri düzeyde bulunan bir özellik olarak karşımıza çıkar.
Bela Bartok bunu şu sözlerle ifade eder. Halk müziğinin devamlı değişen bu okuma şekli büyük sanatkarların yorumundan doğan özgün okuma şekillerine benzer. Ezberlenmiş tek düzelik yerine değişen zengin vasıflara bırakır. Evet, onu geçelim. Biz şuraya bir odaklanalım. Okuduğu eseri her seferinde bir başka tarzda ve yeniden yorumlama yeteneği. Söylediği türküleri her seferinde yeniden yorumlamasından ve kaynaklanan renklilik. Evet, bu. Bir eseri seslendirmenin yanında beste yapabilme yeteneği değil. Halk müziğinin genç yeteneklerine ilham veren bir icra tarzına sahip olmak değil. Halk müziğinin milli özellikleri nedeniyle yerel sanatçılar tarafından iyi icra edilmesi değil. Eserleri aslına bağlı kalarak otantik altyapısını bozmadan seslendirmek değil. Evet, cevabımız bak tam olarak bu. A seçeneği olacaktır. Peki gelsin 11. sorumuz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani ana düşünce. Yani biz bu paragrafı bu parça niçin yazıldı kafasıyla okuyacağız, tamam? Van Aken M.Ö. 1400'e dayanan aşılama yöntemlerini kullanarak tek bir erik ağacında 40 farklı meyve yetiştirebiliyor. Şeftali, nektarin ya da kiraz aşılamak için istediği ağacın kurşun kalem büyüklüğünde bir parçasını alıp bu yabancı parçayı erik ağacının gövdesine ya da bir dalına aşılıyor. İki ürün DNA'sı asla karışmıyor ama her şey yolunda giderse meyveler yan yana yetişiyor. Sorun ne mi? Kişisel meyve bahçeniz meyve verene kadar aşı yapmanız, beklemeniz ve bunu 39 kez maşallah tekrarlamanız gerekiyor. Bu parça niçin yazıldı hocam? Bu parça çok güzel bir şey vaat eden bir olay var ama bu iş öyle kolay bir iş değil. Bak 39 kez tekrarlayacaksın, sabredeceksin falan. Bir ağaçtan farklı meyveler alabilmek için aşılama yöntemini iyi bilmek gerekir. Dursun. Farklı meyvelerin bir ağaçtan alınabilmesi sanıldığı kadar kolay değildir. Bu daha iyi dursun. Başarısızlıkla sonuçlanan hiçbir iş bizi hedefimizden saptırmamalıdır. Ne ilgisi var? Bir işte başarılı olabilmek için o iş hakkında tüm araştırmalar yapılmalıdır. Geçelim. Doğru yöntemlerle yapılan her işte ilk denemede sonuç alınır. Geçelim. Evet, cevabımız bu. Yani çok güzel bir şey bir ağaçtan farklı farklı meyveler almak ama öyle kolay değil. Bunu meyve verene kadar yapacaksın bu aşıyı. Bekleyeceksin, sabredeceksin ve 39 kez bunu tekrarlayacaksın hocam. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelsin 12. sorumuz. Bir çiftli soru dostlar. Bu parçadan aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Uzay turizmi bilim, keşif ve araştırma amacıyla değil, uzayı görmek amacıyla gitmek demektir. Uzay turizmine hizmet açısından bakılırsa çok maliyetli bir iş olduğu görülür. Uzaya gidecek olan roket 50 milyon dolara yapılabilmekte, yakıtının doldurulması 200 milyon dolar tutmaktadır maşallah.
Bu nedenler dolayısıyla uzaya gidip yer çekimsiz ortamda birkaç dakika kalabilmek için binlerce dolar ödenmesi gerekmektedir. Uzay turizmi şu an için zengin insanlara hitap etmektedir. Şu an için. Uzay turizminde gidilecek yer yer kürenin 100 kilometre üstü olacaktır. Bu noktada dünya atmosferi bitmekte, yer kürenin bir kısmını görebilmekte ve yer çekimsiz ortam deneyimlenmektedir. Bu turizm sektöründe asıl istenen bu yolculuğa çıkanların dünya yörüngesi etrafında dönebilmeleri ve dünyanın tamamını 10 kat uzaktan ve uzayda mavi bir küre olarak görebilmeleridir. Hali hazırda bu işi yapacak teknolojiye ulaşmak için çalışmalar devam etmektedir. Şimdi hangisine ulaşılamaz? Uzay turizminin uzay araştırmalarından farklı oldu. Evet, turizm başka, araştırma başka. Bunu en başta söylemişti değil mi? Uzaya gidilen araçların teknik özellikleri. Şimdi aracın teknik özelliğinden bahsetmedi. Ne kadar pahalı olduğundan falan bahsetti. Uzay turizmi yapılacak boşluğun dünyaya uzaklığı 100 kilometre demişti. Şu anki uzay turistlerinin mali durumu, şu an zenginler gidebiliyor. Uzay turizmi için hazırlanan araçların değeri 200 milyon dolar. Yok, 50 milyon dolar. İşte bir sürü dolar abi. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Uzaya giden araçların teknik özelliğinden bahsedilmedi. Bu parçada uzay turizmi ile ilgili asıl üzerinde durulan, yani bu parça niçin yapıldı? Evet, bu bir turizm sektörü gelişiyor, işte çalışmalar devam ediyor vesaire. Gelişen ve hedefleri olan bir alan olduğu, evet, sadece belirli bir kesime seslendiği şimdilik demişti. Yapılan çalışmaların yavaş ilerlediği, böyle bir yavaşlıktan şikayet edilmedi. Bilimsel keşiflerle paralel yürüdüğü, metnin mesajı bu değil. Gelecekte para kazandıran bir sektör olacağı, ya şu anda da kazandırıyor canım. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Gelişen ve hedefleri olan bir alan. Evet, cevabımız Adana. Peki geliyorum son soruya. Bu parça aşağıdaki soruların hangisinin yanıtı olabilir? Şimdi soru giriş, soru giriş. Edebiyat yıllığının hazırlanma aşamaları nelerdir? Yıl sonu değerlendirmeleri genelde dergilerin ya da gazetelerin Aralık ayı gelince alışkanlık dolayısıyla başvurdukları bir yöntem diyerek kalanda da bu aşamaları açıklıyor olabilir mi? Olabilir. Onun için kalanını okuyalım. Kalanını hangi kafayla okuyacağım? Niçin? Bu paragraf niçin yazıldı? Eğer şu soruyla giriş arasında bir uyum olmasaydı A'da hiç vakit kaybetmeyip B'yi deneyecektik girişte. Ana düşüncesini bulmak amacıyla bir okuyalım şimdi. Yıl sonu değerlendirmeleri kimi zaman ön hazırlığı bile olmayan kimselere baştan savma yaptırılıyor. Değerlendirmeyi yapan eleştirmen bile olsa yazısını baştan savmacı bir biçimde yapıyor. Buna zorunlu. Çünkü ondan da bu değerlendirme son dakika haberi olarak isteniyor. Bu yüzden eleştirel bakıştan geçtim. Kitapların nitelik ve özelliklerinden bile söz edilmiyor neredeyse. Ha, bu adam burada Bu edebiyat yıllıklarının hani bir işe yaramadığından falan bahsediyor. Yani ve sebeplerini açıklıyor. Dolayısıyla edebiyat yıllığının hazırlanma aşamaları nelerdir değil. Yıl sonu edebiyat değerlendirmeleri gerekli midir? Bence gereksizdir demiyor. Yanlış yapılıyor diyor. Yani yapılması gerektiği gibi yapılmıyor. Geçelim. Yıl sonu edebiyat değerlendirmeleri isabetli midir? Ha, yanlış yapılıyor. İsabetli değil. Evet, cevap bu olacak. Yıl sonlarında edebiyat değerlendirmesi yapıyor musunuz? Şahsi olarak bir şey söylemedi. Edebiyatla ilgili yıl sonu değerlendirmelerini kimler yapmalı? Böyle bir öneride de bulunmadı. O halde cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için desteklerinize çok ihtiyacım var. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.